Of, biz nereye geldik böyle? Aynen, nereye geldik? Size bir şey söyleyeceğim. Sanırım abim nerede? Abim nerede? Abim nerede diyarına mı geldik? Ya aranızdaki en küçük benim ya. Size demedim mi abim? Ay ablam. Bal küpü size emanet. Siz sakın onu kaybetmeyin diye demedim mi? Aa doğru. Evet, biz senden 5 yaş, yani 5 yaş büyük olduğumuz için. Ben 4, yani ben kaç yaşındayım ya? Biz 6,5 yaşındayız valla. He, o zaman ben 2 yaşındayım. Ama hala konuşmayı ve yürümeyi biliyorum. Ve bana göz kulak olmazsınız, bakın size babama söylerim ha. Neyse. Evet, şimdi biz devlerin dünyasına düşmüşüz. Marketteki keşke o yerdeki düğmeye basmasaydık ya. O buton gibi bir şeydi. Neyse. Uçurum burası. Keşke şuradan atlayabilseydik yahu. Atlıyorum. Arkadaşlar benimle gelin. Gelin benimle. Mutfak. Mutfak galiba burası. Evet, geliyoruz. Herkes geldikten sonra. Abi sana bir şey söyleyeceğim. Efendim kardeşim. Biz neden buraya geldik? Keşke o düğmeye basmasaydınız beni dinleyip. Babam şimdi bize çok kızacak. Evet, eve geldiğimizde herkesin annesi ve babası kızacak ve kardeşi. Benim kardeşim yok. Tamam, o zaman sonra doğru gidelim. Hayır, ilk önce bu mutfağı tanımalıyız. Tamam, hadi gezelim. Ama video 20 dakika olursa özür dileriz. Neyse hadi. Bazen durdurarak yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu video 10 saat hatta 25 saat olsun istemiyorum. He, ayrıca gidelim hadi. Aa, şurada bir yer var. Oraya gidelim. Tamam hadi. Ay geldik ama sadece ikimiz geldik. Durun geliyoruz.
Geldik. Ben zaten çıkmıştım ama diğer taraftan koşamadım. Bir de aynısı. Aha. Neyse. Neyse, şimdi biz burada ne yapacağız? Şu çiçeklere bakar mısınız? Ne yapacağız ki? Aa. Hayır. Evet, çiçekleri çok güzel. Aslında kokmuyor. Pencere var. Neyse. Aa, yerde bir tane düğme var. Buna basalım. Basacağım. Bir aa, aa, aa. Bu benim içime sürüklüyor. Aa. Abim gitti. Aa, aa, aa. Beni de sürüklüyor. Aa. Yardım edin. Herkes içine geliyor. Oh, geldik. Şimdi çiçek yerine düştük sanırım. Çiçek ve odun canım. Evet, bir tane dünyaya düştük işte. Ha, şuradaki nöbetçi de ne? Evet, hakikaten o nöbetçi de ne? Sanırım bir şey. Ho ho ho. Merhaba. Merhaba çocuklar. Demek buraya geldiniz. Buranın iki kısmı var. Ay pardon, üç. Biri, pardon, iki. Biri. Bu gördüğünüz geniş alan. İki, bu gördüğünüz birazcık küçük alan. Yani derinin bir sorunu var ama iki taraflı olarak kullanıyoruz biz. Vay be. O zaman biz buraları hemen bir gezelim. Gezdiklerinden hemen sonra burada bir ateş oluşturmamız lazım. Aynen. Bu arada arkadaki sesten özür dilerim. Bizim mutfak robot, yani bildiğimiz robotumuz çalışıyor da. Ateş. Evet, ateşimizi ürettik. Bir de patlamış mısır veriyor herkese. Herkes yedi değil mi? Evet. Neyse, şimdi bu ateşin içine atlayınız. Ne? Tamam, kendimi ferah atıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, abim gittiyse ben de gidiyorum.
<gasps> Ben köpek gittiyse ben de gidiyorum. Ve kankam gittiyse görüşürüz. Ben de. Ben de. Herkes gittiklerinden sonra bir tek Zulu gitmedi. Ama ben kaldım tek. Ve bu beni hiç sürüklemiyor. Diğerlerini sürüklemiş de. Çünkü sen çok samimi birisin. Ne? Benimle konuşma. Tıp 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 tıp. Ne? O sahte. O sahte şey miymiş? Olamaz. Arkadaşlarım nereye gitti kim bilir. Umarım Facebook dünyasına gitmemiştir. Gitmemişlerdir. Umarım şeker dünyasına gitmişlerdir. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlarıma da arkadaşlar.